Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan nisan ayı bitmeden Irak'a gidecek. En önemli gündem maddeleri ise PKK'ya ortak operasyon ve kalkınma yolu. Abdülkadir Geylani'nin torunları da Erdoğan'ın Irak ziyareti için açıklamalarda bulundu. Irak'ta Abdülkadir Geylani'nin torunlarından Seyyid Halit Abdülkadir Geylani, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkeye yapacağı ziyaretin Müslümanlar için bir boyutu ve Geylani Külliyesi'nde bir izi olacağını söyledi. Şeyh Abdülkadir Geylani Camii Mütevelli Heyeti Başkanı Geylani, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın himayesinde Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nın Bağdat'ta bulunan Geylani Külliyesi'ndeki Osmanlı eserlerine büyük ihtimam gösterdiğini ve külliyedeki cami minberiyle Sultan Abdülhamit Han tarafından yaptırılan Saat Kulesi'ndeki elden geçirme çalışmalarının sonuna gelindiğini ifade etti. Geylani ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyareti için bu ziyareti bekliyoruz ve bunun çalışmalarını yürütenleri de yürekten destekliyoruz. Sayın Erdoğan'ın Irak'a gerçekleştireceği ziyaretin hem Müslümanlar hem de sevenlerimiz için farklı bir boyutu olacak dedi. Erdoğan'ın bu ziyaretiyle aynı zamanda Irak'ın hem siyasi hem de Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin ve İmam-ı Azam'la Geylani Hazretlerine yönelik dini ziyaretlere açık, güvenli ve istikrarlı bir ülke olduğu mesajı verilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Geylani Külliyesi'ni de ziyaret ederek burada bir iznin olmasını istediklerini söyleyen Geylani, bütün Osmanlı sultanlarının Geylani Külliyesi'nde birer izi bulunuyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın da TİKA tarafından tamamlanacak projelerin açılışını yaparak Geylani Hazretlerinin külliyesinde bir izi olacak ifadelerini kullandı.